Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün okuldan geldikten sonraki vlogumu çekeceğim arkadaşlar. Dudağımı dudak yağı uyguladım. Bu arada okuldan bu şekilde gelmedim. Onu da söylemişim. Yalancı falan demeyin. Bugün okulun ilk günüydü. Pazartesi arkadaşlar. Ve bugün okuldan geldikten sonra ne yapıyoruz? O zaman arkadaşlar ilk önce şu kıyafetlerimizden bir kurtulalım. Bu arada arkadaşlar benim okul formam normalde sadece forma bunun attık. Ama ben sivit giyip yakadan çıkarttığımda bir şey demiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada okul kombinimi de hemen göstereyim. Bu şekilde bir kumaş pantolonum. Bu şekilde de bir sivitim var. Bu arada arkadaşlar burayı böyle yaptım. Bakın nasıl olmuş. Tam bir Pinterest odaları gibi oldu. Bu arada arkada şurada arkadaşlar katlanacak çamaşırlar var. Çaktırmayın. Buraya montumu, hırkamı attım gelir gelmez yani. Bu şekilde şu anda böyleyiz. Onu söyleyeyim. Şimdi o zaman arkadaşlar ben hemen kıyafetlerimi çıkartıyorum ve bakalım okuldan sonra ben ne yapıyorum. O zaman onu görelim. Arkadaşlar ben giyindim üstümü. Acayip derecede rahatım şu anda. Şimdi saçlarıma bir şeyler yapacağım. Çünkü arkadaşlar ben bu saçlarımı şöyle yarım topladım. Birazcık kabarmış. Uf, bir de arkadaşlar buraları wax sürdüm. Ama arkadaşlar yarın size slack bun yapacağım için toplama gereksinimi de bulunmuyorum. Bu arkadaşlar dün böyle bir tarak aldım. Bakın böyle tavşan gibi. Uf, çok tatlı. Uf, daha çok işimiz var arkadaşlar. Uf. Bu arada arkadaşlar ben hani demiştim mesela ben lisede yemek üzerine okuyorum diye. Arkadaşlar yarın limonata yapacağım. Okulda. Arkadaşlarımla beraber limonata yapacağım. Hoca bize atölyeye çıkacak. Çok heyecanlıyım. O yüzden hazırlık yapacağım. Yani o yüzden arkadaşlar yarın topuz yapmam lazım. Arkadaşlar bana herkes diyor ki lütfen okula hazırlanma videosu. Arkadaşlar o kadar yoruluyorum ki yani. Okuldan sonra hep içerik üretmeye çalışıyorum. Yani ne yapabilirim, ne yapabilirim. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ben dedim ki bari dedim okuldan sonra hazırlanma videosu çekeyim. Hem uykum da olmuyor. O yüzden arkadaşlar daha yemek de yemiyoruz. Şimdi arkadaşlar saçım klasik bir at kuyruğu yapacağım ve bu şekilde toplayacağım. Gerek yok arkadaşlar. Burada arkadaşlar çok yoruluyor musun derseniz vallahi çok yoruluyorum. Okulda gerçekten yoruluyorum çünkü arkadaşlar lise yani anladınız mı? Ortaokul falan değil artık lise. Lise bir zahmet yorsun yani bir zahmet. Ama ortaokulda o kadar yorulmuyordum. Hemen şöyle bir topuz yapıyorum. Nerede benim lokus tokam? Allah kahretmesin lokus. Şu kurdeleli tokamı takayım bari. Hiç bunu takmıyorum bu arada çünkü bu biraz kayıyordu kafama. Şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar burayı toplamam lazım. Üstünden çıkarttıklarımı falan da attım buraya. Annem beni dövecek. Uf, tarağım koyuyorum. Bu tarağımı da koyuyorum. Bu arada arkadaşlar dudağıma sürdüğüm lip oil bu. Note'un bu lip oil'ı. 60 numara Mocha Kiss. Bakar mısınız? Bakın sese bak. Of çok iyi. Dudağımda var ki niye sürüyorum? Dur dağıtayım şunu.
Taştı şu alt tarafı ya. Psikoloji. Sabahleyin kullandığım ıslak mendil. Ve arkadaşlar süngerim de burada. <laughs> Niye bunu verdim hiç fikrim yok. Şimdi arkadaşlar makyajımızı çıkaracağız. Hemen ıslak mendil alıp geliyorum. Böyle bir ıslak mendilim var. Bu arkadaşlar ıslak mendille çıkarıyorum makyajımı. Evet, çünkü makyaj temizleme suyu kullanmıyorum. Onu hiçbir zaman kullanmadım. Sadece makyaj temizleme mendili kullanıyordum. Beauty'nin aloe vera özlü. Onu da kullanmıyorum. Çünkü yüzümü tahriş şey yaptı. Onun için de büyük ihtimal bana alerji olan bir şey var. Sürdüğüm anda direkt yüzüm kıpkırmızı oluyordu ve yanıyordu. O yüzden arkadaşlar onu artık kullanmayacağım. Bu arada bugün okula giderken sadece maskara sürdüm. Çünkü arkadaşlar sabah kalktığımda yüzüm çok güzeldi. O yüzden ben hiçbir şey sürmedim yüzüme. Bu arada arkadaşlar bakın benim gözüm etraf ve vücut cildim aynı tonda. Ay gözüme bakın nasıl hemen sulandı. Çünkü yanlışlıkla ıslak mendil soktum içine. Yani aynı ton olsa bu arada kapatıcı da kullanmam. Ama aynı ton olmadan dolayı biraz rahatsız oluyorum. Şöyle biraz silelim. Bu ben boynumu da siliyorum okuldan gelince. Çünkü arkadaşlar illa ki terliyorsunuz. Ben bu arada terlemiyorum. Aa baksanıza. Sivilce değil bu arada. Ne oldu buram biliyor musunuz arkadaşlar? Burada okulda benim sinek ısırdı, tamam mı? Ben de kaçtım kaçtım sonra yara oldu. Ben sonra kolonya falan sıktım orama. Hiç bakmamıştım arkadaşlar oraya. Ben burada kulaklığın arkalarını temizliyorum. Biz hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Zarar falan yok yani. Hijyen açısından. Şimdi arkadaşlar banyoya gideceğim. Yüzümü falan yıkayacağım. Bir de şuraya bu videoda da kullanmıştık. Bu Neutrogena'nın bu kremini uygulayacağım. Banyoya gidelim. Tripodumu kapatayım. Banyoya gidiyoruz. Işık alayım. Işık alayım ki ne arkadaşlar kameramız böyle durmuş. Allah. <laughs> Allah kahretmeye. Ne kadar sakarım tuttu. Şöyle bir ışık aldım ki size daha kaliteli video çekebileyim. En yüksek voltaj. Buraya biraz karanlık neden? Banyomuz olaylı şaka mıdır? Banyo olay bu. Öf, sıkıldım ya. Arkadaşlar hiç video çekesim yok artık. Neden çekesim yok arkadaşlar? Çünkü zorlanıyorum. Hem okul hem video. İşim değil ya. Ne yapayım? Kamerayı kurayım mı? Merhabalar. Arkadaşlar. Bu arada ayakkabılarımı temizleyeceğim. Çünkü ben ayakkabılarımı çok temizlerim. Aynen kanka. Bu arada arkadaşlar ben bunları yeni şey attım. <laughs> Makine attım. Sonra bunlar arkadaşlar benim ayağım bor gelmeye başladı. Bir tane krem kutum var, tamam mı? Bu krem kutusu içine ne yaptım? Peeling yaptım. İçinde ne var biliyor musun? Kahve, şeker, Krem. Ve birazcık da su. Bence yapabilirsiniz. Bizde böyle bir tane kahve vardı ve tadını hiç beğenmedim. Kakao gibi bir tadı böyle. Türk kahvesi ama kakao gibi bir tadı vardı. O yüzden biz de alıp böyle bir şey yaptık. Yere dökülürse annem benim. İşte sabahleyin bu peeling yaptım. Bu arada ben kendim peeling yaparım evde. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Dışarıdan aldığınız içinde kimyasal var. Bu doğal. En azından içinde ne olduğunu biliyoruz. Birazcık çevireyim. İnşallah ışık düşmez. Hı. Bu arada pijamalarım. Çık çık çık. Abo. Merhaba. Tamam. Oh be. Arkadaşlar çok rahatladım. Hı. Nasılsınız gençler? Yere kahve döküldü ya. Ne kadar akıllıyım. Çok temizimdir. Bezle ittirdim kenara. Öyle. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bu arada peelingim bitti. Yapmam lazım. Şöyle benim bir sabunum var. Onunla yüzümü bir dakika. Bu şekilde kamera dursa ne güzel olur. Aa, duruyor mu? Bunda yüzümü yıkayacağım. Hem şu tarafı da alayım birazcık. Şimdi buna yüzümü yıkayacağım. Biraz ıslatıyorum. Bu arada ben eğildim şu anda görün diye. Bakmayın oraya, tamam mı? Benim boğazım çok kurudu bu aralar. Hep tükürüyorum istemsiz bir şekilde. O yüzden kusura bakmayın mideniz bulandıysa. Elimi köpürt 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 köpürt. Deliyle delişi. Seni görünce bütün güzel yüzüm o. <laughs> SS alın. <laughs> Gözüme gir. Allah kahretme. Dur. Arkadaşlar gözüme girme ihtimali çok yüksek. Hemen yıkayıp geliyorum. Girmedi arkadaşlar. Mutluyum. Girdi. Gözüme girdi. Anam.
Şurada sivilce gibi bir şey çıktı değil mi arkadaşlar? Çok acıyor şu anda. Arkadaşlar bayağı. Bu arada arkadaşlar ben okuldan sonraki vlogumu yatana kadar çekmiyorum he. Okuldan sonra ne yaptığımı çekiyorum. Tamam. Bu şekilde sildim. Arkadaşlar şimdi sabunumu yerine koyuyorum. Bakın bitti. Dişlerimi fırçalamıyorum aşağıda yani niye fırçalayayım ki? Ben bu saat diş fırçalamam asla. Gidiyoruz. Aa lokusu kalmamış ama önemi yok. Topladım zaten. Gideceğiz. Gözüm kaşınıyor ya. Gözüm içine sabun girdiğinden dolayı mikrop kapmış olamaz değil mi? Bu arada umarım öyle bir şey olmamıştır. Bu arada ben okulda 6:20'de çıkıyorum ve şu an saat 7'ye 5 var. Yani öğrenciyim ben. O yüzden arkadaşlar sabah zor kalkma gibi derdim yok. Ama bazen çok zorlanıyorum geç yatarsam. Arkadaşlar aklımdasınız. Size yemin ederim okul vlog çekeceğim bugün. Şimdi arkadaşlar bu şekildeyiz. Yamuk duruyorsunuz. Şimdi arkadaşlar süreceğim. Yani şimdi yüzüme ne süreceğim? Makyaj yapmıyorum bu arada okuldan gelince. Bazen çok böyle bir şey yapasım gelirse işte bir allıkla maskara sürüyorum. Ama maskara sürüyorum aslında. Şöyle bir şunu, bu arada reklam değil. Bir krem var. Onu uygulayacağım. Şöyle. Bu arada benim videolarda reklam demememin, reklam değil dememin sebebi ne biliyor musun? YouTube dayı. Dayı ama <laughs> telif yüklüyor habire. O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara bazı şey yazıyor. Çocuk musun falan bir şey yazıyor. Çocuğuz abi daha. 18 yaşından küçük olmaya göre çocuğum değil mi? Bu arada arkadaşlar bu kanal çocuklara göre bir kanal, anladınız mı? Daha çok kız çocuklarına hitap eden bir kanal. Kerim de bu kanalın içerisinde. Ama arkadaşlar Kerim video çekmiyor. Kerim artık YouTube tamamen bıraktı. Ben de boş kalmasın diye video atıyorum. Yani aslında bu kadar şey yapmıyorum. Artık gerçekten çok yoruluyorum arkadaşlar okula gittim. Yani beni de anlayın arkadaşlar. O kadar aktif olamıyorum. Mesela ama kendimce bir içerik üretmeye çalıştım. Yani başkaları çekmiş olabilir, hiç fikrim yok. Hiç o şekilde bir arama içerisine girmedim. <sighs> Şuraya özel bir krem süreceğim. Özel krem değil, Neutrogena. O daha yağ bazlı bir krem ondan dolayı o daha iyi olur diye düşünüyorum. Çok az uygulayalım. Tamam. Hadi düş. Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. Ara beni lütfen.
Buraya sürüyorum ve burun kenarlarıma sürüyorum. Çünkü arkadaşlar benim burnum acayip derecede soyuluyor. Kışın ama. Ay. Ben lip oil hastasıyım. Şöyle bir Avon'un bir lip oil'i var. Arkadaşlar anneme video çekeceğimi söylemedim. Kadın bana diyor ki <laughs> annem bana diyor ki okuldan geleli kaç saat oldu, yarım saat oldu. Sen ne yapıyorsun orada? Ne video çekiyorum? Dedi ki habire video çekiyorsun, bıktım sen. Habire ne habire? Habire video çekmiyorum bu arada. Heh. Evet. Böyle bir kutum var. Bundan da kaş şeylerim var. Kaşımızı tarıyoruz. Tamam, buraya da. Şimdi okul kıyafetlerimi, yani şu yatağın üzerine bir toplayayım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Arkadaşlar ben şimdi buraya montumu hırkamı asacağım. Hırkamı astım. Şimdi montumu asıyorum. Bu arada arkadaşlar ilk defa bembeyaz bir mont aldım. Yani hep şu renkti. Benim önceki montum buydu. Bir uzun bir mont. Artık dedim kısa giyeceğim. Bunu aldım kendim. Bu daha çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani aldığım en güzel montlardan birisi olabilir. Birisi değil hatta o yani. Bu şekilde yazıyor arkadaşlar. Yani okuldan gelince benim klasik bakım rutini bu. Ve ben arkadaşlar direkt telefonu elime alıp abur cubur yiyorum. Saat 9'a kadar. Ama şu an onu yapamayacağım çünkü telefon burada. Çamaşırları falan katlayalım. Çünkü bunlar katlaması gerekiyor. O zaman bu arada arkadaşlar ağzımla yaptım. Ben yanlış anlamayın, bir şey yapmadım. O zaman şimdi bunları katlayalım. Arkadaşlar ben şimdi çamaşırları katlamaya başladım. Hiç katlasım yok ama arkadaşlar zorundayım. Ben normal okuldan gelince arkadaşlar şu an telefon alıp abur cubur falan yani. Ya da yemek falan yani. Ama şu an arkadaşlar size video çekiyorum. O yüzden telefon izlemiyorum. TikTok, Instagram, YouTube Shorts. Ben arkadaşlar YouTube Shorts çok izlemiyorum. Ben kendi YouTube Shortslarımı bazen izliyorum. Daha çok TikTok'ta geziyorum. Zaten TikTok'ta Shorts gibi. Aa, buradaymış benim gecelik üstüm. Çünkü kedili. Ama ki artık o kadar çok seviyorum. Bana büyüktü bu arada arkadaşlar, tamam mı? Daha şimdi yeni yeni olmaya başladı. Ben o yüzden uzun zamandır giyiyorum bunu. Ben çok seviyorum. Atmaya kıyamam ben bu arada. Kerim Bey'in kısa kollusu. Şimdi ne kadar küçük bir kısa kollu bu. <laughs> Aa. Arkadaşlar benim havalardan da burnum akıyor, tamam mı? Ve ben 4-5 yaş yazıyor. Benim kaşım bu kadar küçük ve bu arada buna tam oluyor. Ve arkadaşlar peçetesinden dolayı burnumun kenarları var ya. Buralar. Böyle bir acıyor. Tamam mı? Acından dolayı da Yani biraz kötü hissediyorum. Biraz üzgünüm açıkçası. Çünkü ben arkadaşlar burnumun şu yara olmasını hiç seven birisi değil. Bence seveniniz de yoktu. Bu arada arkadaşlar bugün pazartesi Uzak Şehir var. Uhu. Bu arada arkadaşlar en sevdiğim dizi ne? Ben 3 tane en sevdiğim dizi söyleyeyim. Birincisi kesinlikle Taşacak Bu Deniz. Belki size Taşacak Bu Deniz en sevilen dizi olmuş. Gerçekten bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben o Taşacak Bu Deniz'in ortamı acayip derecede iyi. Ama ben arkadaşlar oyuncu olmak istiyordum, tamam mı? Çok yani böyle bir sene, 2 sene önce oyuncu olmak istiyordum. Çünkü arkadaşlar benim taklit yapma olasılığım gerçekten çok güzel yapıyorum. Gerçekten çok güzel yapıyorum. Mesela bir aralar ben Mete Kayagil izliyordum bir aralar ama şu anda izlemiyorum da. İşte böyle hani taklit yapıyordum. Ben onları böyle sesim falan değiştirip çok iyi şeyler yapıyordum. Ya da seslendirmeci olmak istiyordum bir ara. Sonra ben oyunculuğa kafayı taktım, tamam mı? Böyle mesela ilk girmek istediğim dizi de Tozkoparan İskender. Neden Tozkoparan İskender? Ben böyle bir iki sene öncesinden bu arada oyunculuk hayali kuruyordum. İşte ben de çok şey yapıyordum biliyor musun? Hani onların böyle ortamı, arkadaş ortamı. Bir de benim yaşlarımda ya çocuklar. Çok istiyordum böyle bir dizide oynamak. Sonra ben, <laughs> akıllı ben, gittim. Tabii ki de ona şey olmadım. Bir tane diziye aday olmak istedim, tamam mı? Neydi bu? Bir tane Kod Adı Kırlangıç diye bir tane dizi vardı. Tozkoparan İskender'e benziyor. Tamam, o da benim çok hoşuma gitti ve ben çok severek izliyorum. Oyuncuları da bayağı güzel. Bayağı güzel hem de. Daha sonra işte ben bayağı özendim. Çok istiyordum arkadaşlar oyuncu olmak. Bir ara çok istiyorum. Hala bu arada yeni bölümler çekiliyor Kod Adı Kırlangıç. Hala da girmek istiyorum bu arada. Ne bileyim. Ama arkadaşlar tabii ki de bir şey yapmayacağım. Çünkü <sighs> bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben oyunculuk artık istemiyorum. Şimdi neden biliyor musunuz arkadaşlar? Eskiden biliyordum, tamam mı? Yani biliyordum arkadaşlar şeyler olduğunu. Ama şimdi arkadaşlar filmlere bakıyorum, tamam mı? Böyle adam akıllı, böyle ailecek izlenecek dizi yok arkadaşlar. Hepsi böyle abuk subuk sahneler var. Yani anladınız arkadaşlar. Ben şimdi söylemedim de. O yüzden arkadaşlar istemiyorum. Anladınız mı? Bir de oyuncu olduğunuzda böyle garip garip roller edinmeniz gerek. Gerek yok, anlıyor musunuz? Ben gerçekten yapsam çok başarılı bir şekilde yaparım bence işi ama şu anda o isteğimi vazgeçtim. Neyse şimdi en çok sevdiğim dizileri söylüyorum. Birincisi Taşacak Bu Deniz. Kesinlikle arkadaşlar. Esme, Esme da Koçari geber da. <laughs> O sözler olay. Arkadaşlar böyle bir şey söyleyeyim. Ben bu Cuma günü Trabzon'a gidiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar artık sıkıldım. 9. bölüme girecek neredeyse film. Hala Eleni öğrenemedi annesini babasını. O yüzden arkadaşlar geliyorsanız gelin, ben gidiyorum. <laughs> Bu arada şaka bir yana arkadaşlar gitmiyorum. Öyle bir akım var ya, onu yapmaya çalıştım. Yani birincisi en sevdiğim dizi Taşacak Bu Deniz. İkinci olarak Gönül Dağı'nı çok seviyorum. Üçüncü olarak Uzak Şehir de var ama Uzak Şehir o kadar aman aman sevmiyorum.
Üçüncü olarak en sevdiğim diziyi söylüyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Aynadaki Yabancı. Bayağı iyi bir dizi bence. Ben seviyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi ben çamaşır katladım bakın. Burada duruyorlar. Yani arkadaşlar ben okuldan sonra şimdi telefona bakarım. O yüzden telefona bakacağım. Ve o zaman kapanış yapalım arkadaşlar. Artık daha ne çekeyim? Yani ben okuldan geldikten sonra bunları yapıyorum arkadaşlar. O zaman bu şekilde arkadaşlar daha çok okuldan sonra veya okuldan önce, yani okula gitmeden önce vlog istiyorsanız yazın arkadaşlar. Bu arada okuldan önce okula hazırlanma vlog gelecek arkadaşlar. Yemin ederim gelecek. Bu aralar çekemiyordum. Gerçekten, gerçekten işim çok zor arkadaşlar. Ne yapayım? Hem okula git, hem oraya git, hem oraya git, hem oraya git. Yani beni de anlayın. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda error verdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Dudak yağım gitti ya. Üf. Görüşmek üzere. Bay bay.